Avengers ekibi, kaçan zırhın peşinde ilerledi ve sonunda gerçeği öğrendi. Eski düşmanlarından biri, Justin Hammer, zırhı ele geçirmişti. Kendi ordusunu kurmak için Iron Man teknolojisini kullanmaya çalışıyordu. Tony, eski Mark üç zırhını giyerek bizzat harekete geçti. Bu savaşın sadece bir galibi olabilirdi. Hammer'ın askerleri ve robotları saldırıya geçti. Ancak Tony ve Avengers birlikte savaşarak düşmanları birer birer etkisiz hale getirdi. Son bir hamleyle Iron Man zırhının sistemlerine doğrudan bağlandı ve yapay zekayı sıfırladı. Kontrol tekrar Tony'nin elindeydi. Justin Hammer'ın planları suya düştü. Avengers, onu etkisiz hale getirerek kaçmasını engelledi. Tony, zırhını geri aldı ve güvenlik sistemlerini daha da güçlendirdi. Artık bir şey çok netti. Teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, kontrol her zaman insanın elinde olmalıydı.